Comic Adam'dan herkese selamlar. Kasım ayı yeni çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Fuar sezonu olması itibariyle özellikle komiklerde bir artış olduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz hemen listemize geçelim. Komikler. Arka Bahçe'den Daredevil sayı bir, Doctor Strange cilt yedi Lanetlenme, karton ve sert kapak seçenekleriyle Fantastik Dörtlü cilt beş ve Titans cilt dört Titanlar Paramparça. Marmara Çizgi'den Venom cilt beş Venom Adası, Conan sayı yirmi dört ve Conan sayı yirmi beş. G B C'den Batman Bir Kötü Gün, Riddler, Batman Bir Kötü Gün Two-Face, Batman Bir Kötü Gün Bane, Batman Bir Kötü Gün mister Freeze ve tekrar baskısıyla Batman Öldüren Şaka. Prestige'den Sonic Kirpi Cilt dokuz, Çağ Yarışları ve Badnik Üsleri. Atika'dan Invincible Cilt dört Sınıf Başkanı ve The Boys Cilt üç Ruhun İlacı. Komik şeylerden Winx Club sayı bir, sayı iki, sayı üç, sayı dört, sayı beş, sayı altı, sayı yedi ve sayı sekiz. Yerliler. Prestige'den Ergenekon Destanı bölüm üç, Kayıp Aklımın İzinde ve Muhtelif Kitap'tan Otto Punk birinci Fasıl. Frankofonlar. Alfa'dan Cedric sayı otuz bir, sayı otuz iki, sayı otuz üç, sayı otuz dört, sayı otuz beş ve Şirinler sayı dokuz, sayı on. Avrupa Bağımsızlar. Baobab'dan Juliet, Alfa'dan Simone de Beauvoir, Kara Karga'da Lucas'ın Savaşları ve Paisley Park'a Gitmeyeceğiz. Amerikan Bağımsızlar. Siren Yayınlarından Piyango Uyarlama ve Desen'den çizgi romandan ziyade resimli bir kitap olan Burada.
Fumettiler. Tex sayı dört, Zagor sayı iki yüz altmış sekiz, Martin Mystère iki yüz otuz yedi, Healing Duck sayı yüz on iki ve Tex Willer sayı yirmi bir. Bu ayki çizgi roman listesinde Daredevil, Fantastik Dörtlü, Batman Kötü Gün Ciltleri, Invincible, Boys ve Ergenekon Destanı benim alınacaklar listeme girdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.